Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz sağlıklı, mutlu, huzurlusunuzdur arkadaşlarım. Kolektife niyet aldığım bir açılım olacak. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Videoma ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız arkadaşlarım. Bugün açılımımız e, aklımızdaki kişi, kişiyle neler oluyor, oluyor ve neler yaşayacağız, yaşıyoruz. Aklımızdaki kişiyle neler oluyor ve neler yaşayacağız, yaşayacağız, yaşıyoruz. Bunlara bakalım arkadaşlar. Enerjiniz enerjim, niyetiniz niyetim olsun. Sistemden ve kartlarımdan, e, meleklerimden en doğru bilgileri benden size gelmesini niyet ediyorum arkadaşlarım. O zaman hemen başlayalım. Aklımızdaki kişi, kişiyle neler oluyor? Aklınızdaki kişinin hayatında daha iyi bir yol olduğunu düşünüyor. Tek başına çalışan, en iyi çözüm e, arayışına giren, detayları gözden geçiren, karar verme zamanının geldiğini söyler. Ne istediğiniz konusunda net olacağını bize bilgisini verir. Harekete geçecek, toksiklerden artık e, arınma ihtiyacında ve eyleminde olan bir aklımızdaki kişi var. İçinde bulunduğu zorluklar artık arkadaşlar, içinde bulunduğu zorlukların üstesinden tek başına gelen, e, yardım, çok çok yardım istemeyen, olumsuz düşünceleri kendiliğinden artık, olumsuz düşünceleri kendiliğinden artık e, hayatından gideceğini ve düşün, sileceğini bize söyler aslında bir nevi. İstikrar ve verimlilikle bir verimlilik bir durumun sorumluluğunu üstlenen, ideal planlar yapan e, ve artık bu zorlukların üstesinden tek başına gelmenin bir e, mutluluğu, sevinci de var bu kişide, bir huzuru da var. Ve der ki e, bu kadar üstlenilen işlerden kaynaklı e, zor süreçlerinin geçirdiğini bize söyler. Artık e, önünün açıldığını, daha neyin ne olduğunu gören, neyin ne olduğuna farkına varan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Bunu da söyler bize.
Toksikler, toksik durumlardan kurtulmuş, arınmış, karar verme, karar vermiş, ne istediği konusunda net olan ve harekete geçecek olan bir e, aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Ayın evreleri ev, e, enerjinizi etkiliyor. Arkadaşlar bu dolunayda, kanlı ayda geçtiğimiz sekizinde bu kişi çok etkilenmiş. Etkilendiğinden dolayı bir hayal kırıklığı yaşamış. Bu hayal kırıklığı, bu beklediği bir e, olay, bir durum varsa bunun daha gerçekleşmediğinden dolayı bir hayal kırıklığı var. Melankolik tavırları, sezgilerinin artık güçlenmesi, kabuslar gören, hayal kuran, uykusuz geceler geçiren, çok düşünen, arkadaş ve kardeşinden gelecek olan bir destek var aklınızdaki kişiye. Ve e, artık bir kişiye, yani böyle çok samimi, artık ona güvenebileceği, onun e, sıkıntılarını anlayabilecek bir kişiyle sohbet et, sohbet etme ihtiyacı çok fazla. Bir e, yakınlık kurmak istiyor. Sıkıntılarını, derdini paylaşmak istiyor. Sabır gösteren, ne istediğini artık dikkat ile değerlendiren bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Kabuslar görüyor, hayal kuruyor, uykusuz geceleri çok fazla var. Çok düşünen, sabırlı olmanın, sükunette olmanın zamanı diyen de bir aklımızdaki kişi var. Hmm. Bir başarı istiyor bu hayatında. Evet, yelkenli artık arkadaşlar. Yelkenliyle hareket etmek istiyor. Eylemde bulunmak istiyor. Değişip dönüşü, değişip dönüşen bir aklımızdaki kişi var. Bu ilişkide bir başarı istiyor. Hayatındaki bir durum, yani bu siz de olabilirsiniz. İlişkisi de olabilir, e, kariyeri de olabilir, işi de olabilir, ailevi sorunlar da olabilir. Bu yaşadığı konularda başarı istiyor. Hepsinde bir başarı istiyor. Artık e, pozitif hareketle ilerlemek istiyor. Yelkenliyle artık e, yolunun açıldığını e, ve e, uçsuz bir bucaksız yolda olduğunu düşünen, bütün engeller önümde kalktı e, diyen bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar.
Gönlü çok yaralı bu kişinin veya sizin gönlünüzü çok yaraladığını ve sizi kaybettiğini, e, bu nedenle bu kişi e, bu, bu süreçten sonra, bu düşüncesinden sonra sizin gönlünüzün e, çok yaralı olması ve sizi kaybettiğinin düşüncesinden dolayı değişip dönüşmüş, neyin ne olduğunu farkına varmış. Eskiden çok fazla bu kadar üstele, üsteletmiyormuş, düşüncelerinde bu kadar derinliğe gir, girmeyen ama şimdi bu süreçte olan ve bu nedenle değişip dönüşen bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Hmm. Artık bir eylem istiyor. Bir bu sıkıntılar var ise hayatındaki bu sıkıntılardan kurtulmak istiyor. Wow. Ay, bu yılanlar, bu çıyanlar hiç bitmedi. Kalbini kapatan ve sakınan bazı hakikatleri gizlemiş. Ay, kart düştü. Bu da uçtu, bu da söndü. Yakıyoruz hemen. Kalbini kapatan ve sakınan, bazı hakikatleri gizleyen, saklayan, kilitli bir gönlünün onun açacağını düşünen bir aklımızdaki kişi var. E, hayallere dalan, yine hayaller arkadaşlar. Aynı sırada, aynı farklı bir destede hayal kuran, hayallerinin peşinde gitmek isteyen, artık e, neyin ne olduğunun bilincinde olan, korku ve tedirginlikleri olan, seçim yapmakta zorluk, seçi, seçim yapmak zorunda kalmış, iletişim e, ilişkinizde daha üst bir mertebeye taşınması, evlilik planları veya hayatının buna göre şekillendirmeyi istemesi, bazen ise mevcut bir evliliğin gündemde olması arkadaşlar. Bu kişi sizinle bir ilişkisi yaşıyorsa bu ilişkiyi bir üst mertebeye taşımak istiyor. Bir üst seviyeye taşımak istiyor. Güzel bir döneme girmek istiyor. Sizinle bir size hediye alarak, bir alyans alarak bir evlenme teklifi edebilir, bir söz verebilir, bir nişan teklifinde bulunabilir. Eğer ki evliyseniz, evliliğiniz devam ediyor ise ve süreciniz e, zor bir süreçse, ayrılma derecesine geldiyseniz bu kişi tekrardan e, bu evliliği kurtarmak adına sizinle tekrardan konuşma niyetinde ve eyleminde olduğunu bir nevi bize de söyler arkadaşlarım. Ee, ve gelelim ara bozucu bir kimseleriniz var. İyi enerjilerinizi sömüren negatif enerji yüklü üçüncü bir kişi mevcut. Bazen ise can yakıcı sözler de sarf etmiş olabilirsiniz. Yani bir üçüncü kişiler mevcut e, der bize. Eğer hepiniz için geçerli değil. Eğer bir üçüncü kişi yoksa birbirinize kötü sözler söylediğinizde bize söyler. Bunu da söyler bize arkadaşlarım.
Son olarak sandık kartımızdan alalım. Evet arkadaşlar. Başkalarından Başkalarından işittikleri var bu kişinin. Başkalarından bir şeyler işitmiş. Arkasından dedikodusu yapılmış olabilir. Arkasından atılıp tutulmuş olabilir. Ee, hiç hiçbir e, günahı suçu yokken buna iftira atılmış olabilir. Ee, ve bir bu nedenle e, kulağına geldiğin kulağına geldiyse bir sıkıntılı sürece girmiş. Yani kafasına takmış bu süreci. Kaza e, harabelerde de hayat varmış der aslında. Yani bir harabeye dönmüş, e, harabeye dönmüş bir e, kişiden bahsedebilirim. Kulaklarını artık aç diyor. Kulaklarını aç ki kimin ne olduğunu, kimin ne sana söylediğini tam net artık duyabilesin, görebilesin diyen bir e, bir kişiden bahsedebilirim. Kaygılanmış, çok fazla kaygı içinde, bu laflardan, sözlerden, dedikodulardan çok fazla kaygı der, kaygıya geç, kaygılanmış. Artık diyor ki güneş ısıtmıyor, güneş bile ısıtmıyor beni, güneş bile ısıtamaz beni diyor. Çok kaygılı, içine kapanmış, arkasından dönen işlerden kaynaklı üzüntülü, kederli, perişan bir halde olduğunu bize söyler. Ve değişip dönüşmek istiyorum artık diyen, e, kelebeği hatırla, kelebek zordur, kelebe, kelebeği unutma der bize. Kelebek gibi arkadaşlar değişip dönüşme sürecine girmiş, eylemine girmiş bir aklımızdaki kişi var. Artık değişip dönüşmenin zamanı geldi diyor. Bu kadar içine kapanmanın, bu kadar insanlara e, söylediklerini kafama takmanın e, bu kadar yersiz olduğunun farkına varan ve bir yere var, sadece bir yer var diyor. Sadece beni mutlu eden sadece bir yer var diyor. Ama diyor ben o o yerde diyor o kişinin gözyaşlarını döktürdüm, hüzünleştirdim ve üzdüm. Değişip dönüşerek bir şeyleri düzeltme, e, harabeye dönmüş olan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Dediğim gibi sizinle bir evlenme, bir yuva kurma e, düşün eyleminde olabilir. Bunlar oluyor şu an onun düşüncelerinde, niyetlerinde artık aranızdaki olaylar. Evlenme niyetine girmiş, e, bir yüzük, alyans alarak size bir teklifte bulunabilir. E, nişan ne bileyim söz olarak size bir teklifle gelebilir veya ilişkisi olanlar bu ilişkisi bir üst mertebeye taşımak isteyebilirler. Bunu da der arkadaş, bunu da der arkadaşlar bize. Şimdi gelelim bakalım ee, neler yaşıyoruz? Aklımızdaki kişiyle biz neler yaşıyoruz? Aklınızdaki kişi diyor ki harekete geçme zamanı. Kendinden emin, şefkatli, e, gözü pek karizmatik bir kişi olabilir bu arkadaşlarım. Harekete geçme zamanının artık geldiğini biliyorum. Bir amacı gerçekleştirmek için büyük bir arzu duyan, içgüdüsel olarak ne yapacağını bilen artık, artık iç, iç sesini dinlediğinden kaynaklı ne yapması gerektiğini biliyor. Başka fırsatlar e, çıkmış karşısına bu kişinin arkadaşlar. Yaşamdaki sihirli, sihiri diyor bulmaya çalışan, duygularının farkında olan, planlarını daha iyi bir tasarlama fırsatına geçen, doğru yolu bulmak için sezgilerine kulak veren, kulaklarınızla yüzleşin, pardon korkularınızla yüzleşin ve güçlenin. Olgun, pratik, cömert, mutlu bir sürece girmiş, kendine ve sevdiklerine iyi e, iyi bir sürece girdiğini düşünen, her şeyi daha güzelleştirmeye yeteneği olan, pratik ve akıllıca tavsiyeler alan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Bir şeylerden vazgeçmiş. Vazgeçmiş, bir, bir durumdan, bir olaydan vazgeçmiş bu kişi. Her şeyi artık yakıp yıkmak isteği çok fazla. Çok öfkeli ve kin, kinlenmiş arkadaşlar. Çok öfkeli ve kinli. Ruh eşi alınacak dersler, güçlü aşk duygusu yaşıyor şu süreçte. Aşk acısı çok fazla yaşayan, inişli çıkışlı bir ilişkiniz olabilir arkadaşlar sizin aranızda. Sizin ruh eşiniz olabileceği gibi alınacak dersler çok fazla yaşanmış ve herkes alınacağı, alacağı dersi almış. Güçlü aşk duygusu çok fazla yaşamışsınız. Sizin aranızdaki e, çok büyük ve güçlü aşk duygunuz var birbirinize karşı. İki tarafta aşk acısı yaşamış, inişli çıkışlı bir ilişkiniz var. Gelgitli bir ilişkiniz var. Farklı olmak, dikkat çekmek, cinsel cazibe, <coughs> Beğenilmek ile ilgi görmek. Bu kişi farklı olmayı seven bir kişi. Dikkat çeken, çekmeyi isteyen, cinsel cazibeliği çok fazla olan, beğenilmek ve ilgi görmeyi çok seven bir kişi bu. Yalnız kalmak isteyen, bu durumdan da sıkılmış artık veya aradığını bulamadıysa yalnız kalmak istiyor. Ruhsal sorunları olan, yolunu kaybeden, ne istediğini bilemeyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Çok kararsız, çok yalnız hissediyor, karar veremiyor, e, ne yapacağını bir türlü kestiremeyen, ruhsal sorunları olan, ruhu bir türlü olgunlaşmayan e, bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Ve diyor ki biz çok uyumluyduk, çok uyumlu ve ahenk içinde bir ilişkimiz vardı. Vardı. Ve ben sonra e, sessiz sedasız arkamı döndüm ve gittim. Ne için gitmiş? Maddi ve manevi bir ferahlığa geçmek adına gitmiş. Eee... Ne için gitmiş dediğimizde maddi ve manevi ferahlık, rahatlık, bolluğu, bereketi hayatına getireceğini düşünerek sorunlarının olduğundan kaynaklı e, sizin uyumlu ve ahenk dolu bir ilişkinizden sessiz sedasız arkasını dönmüş ve hiçbir şey yokmuş gibi çekip gitmiş. E, maddi ve manevi sıkıntılarından kaynaklı bu sebep oluşmuş. Ve e, ilerleyen süreçlerde sabırla, planla ilerlemeye çalışmış. Bu kara bulutları dağıtmak adına bir sabır göstermiş, çaba vermiş, eylemde bulunmuş ve e, sizi, bu arkadaşımızı, bu aklımızdaki kişimizi siz ötelediğinizden kaynaklı korku içinde hapsolmuş. Sizin bu maddi ve manevi rahatlıktan, ferahlıktan dolayı sessizce sizi bırakıp giden, sabır ile planlar kuran, yedili bir sürece dikkat edin arkadaşlar. Korku içine hapsolmuş. Siz bu kişiyi ötelemişsiniz. Ötelememin, ötelemenizden kaynaklı kendini hem korkmuş hem içinde hapsolmuş. Kendini bir çıkmaz sokakta hissediyor. Çok kötü hissediyor. Bunalımda, psikolojik sorunları yaşayan, elim ayağım artık kalkmıyor, hiçbir şey yapmak istemiyorum şu hayatımda diyen. Çünkü bu kara bulutları dağıtamamış. Neden dağıtamamış? Çünkü sessiz sedasız sizi bırak, bırakıp gitmiş ve e, size Tam olarak e, sorunlarının ne olduğunu açıklayamamış bile. Açıkladıklarını, açıkladığı o süreçte sizi tatmin etmemiş. Bu nedenle e, belki söylemedikleri de var arkadaşlar. Bu söylemediklerinden dolayı korku içinde hapsolan bir aklımızdaki kişi var. Ani gelişen beklenmedik olaylar olacağını bize söyler. Bakın yalanlar işte tilkice size yaklaşmış. Yani tilkice dediğimde bir nevi şöyle arkadaşlar. Size artık her yolu denediyse bu kişi, her yolda bir çıkar yol bulamayıp e, bu nedenle artık size tilkice yaklaşmaya yaklaşma niyetinde olmuş olabilir. Geleceğiz oraya. Hemen şuradan bir başlayalım. Ani gelişen beklenmedik olaylarınız olmuş. Hızlıca gelen bir haber olacak size aklınızdaki kişiden. Doğrudan bir iletişime gireceksiniz. Bir yönde hızlı şekilde ilerleyecek, hedefe hızlıca ulaşacağını bize söyler. Size hızlı bir şekilde artık ulaşmak istiyor. Bu sorunları çözmek istiyor. Haberleşmek, mesajlaşmak ve konuşmak istediğini de bir nevi bize söyler arkadaşlar. E, tamam size sana yalan söyledim. Dürüst olmadım. Bazı durumlar, bazı e, söylentilerde kendimi de geri çektiğini söyler. Başkasını veya kendini, yani ben seni kandırdım. E, aslında seni kandırayım derken kendimi kandırmışım, hiç bunun farkına varmadım düşüncesinde olan bir aklınızdaki kişi var. Bu durumu kurtarmak için beyaz yalanlara başvurmuş. Aslında çok kötü beyaz yalanlar, aslında çok kötü yalanları yok bu kişinin. Sadece size bu e, hani uzaklaşmıştı ya sessizce. E, kendi sıkıntılarından, manevi sıkıntı, maddi sıkıntılarından dolayı sizi terk etmişti ya sessiz sakince hiçbir şey demeden. Bunun adına size artık bu durumu kurtarmak adına beyaz yalanlara başvurma ihtiyacına geçmiş. Sizinle duygusal paylaşımlar yaşamak istiyor. Romantik anlar istiyor sizinle çok fazla. Karşılıklı yoğun aşk ve tutkunuz var arkadaşlar. Hem sizin hem aklınızdaki kişinin karşılıklı olarak hem e, aşk hissediyorsunuz birbirinize hem de tutku. Duygularla harekete artık etme zamanınızın geldiğini iki tarafında sistem ve kartlarım, meleklerim bu yönde bana söylüyor. İyileşme dönemine geçmişsiniz. Her iki tarafta iyileşme döneminde şu süreçte kötü günlerin artık sonuna geldiğinizi, ruhsal şifalanma, kalpteki yaralarınız artık şifa bulacak. Arkadaşlar çaresiz kalınan durumlara derman arayışına giren bir aklınızdaki kişi var.
Artık çaresiz diyor kalınan durumlarıma şifa aramaya, derman aramaya niyet ettim ve arayacağım. Bu yollarda bu şifanın da geleceğini bir nevi sistem kartım söyler bana. Evet, size harekette, eylemde bulunmak istiyor. Eğer ilişkiniz devam ediyorsa arkadaşlar, konuşma monuşma varsa aranızda daha güzel bir sürece geçirmek, girmek istiyor. Eğer ki aranız e, konuşma mesafeniz ne, ne varsa bunları tamamen bitirmek ve harekette, eylemde bulunmak istediğini söyler. Bir şeyleri bu hayatında bitirmiş arkadaşlar. Bir şeyler tamamen hayatında bitirmiş, kapatmış. Kimse yeterince uzun yaşamadı. Kimse yeter, yani biz diyor bu ilişkide yeterince uzun ilerletemedik. Uzun yaşatamadık bu ilişkiyi. Ama bir e, bir şeyi de tamamen içinde öldürmüş ve bitirmiş. Senin değerin bende hep aynı diyor. Biz diyor hep başka, öbürünler baş, daha başka diyor. Diğerleri hep başka, biz hep bambaşkaydık diyen bir aklımızdaki kişi var ve size teslimiyete geçmek istiyor artık. Size teslim olmak istiyor. Ellerini bağla, gözlerini gözlerini bağla, dilini bağla ve sana teslim olmak istiyorum. Artık bu ilişkiye teslim olmak istiyorum. Hayatında bazı şeyleri bitirmiş. Eylemde bulunmak istiyor. Ee, bu sürece girmiş. Eylemde bulunmak isteyen bir e, sürecinde sürece girmiş arkadaşlar. Ve teslimiyete geçmiş artık. Bu kişi artık bir teslimiyete geçtiğini de bize söyler. Bu ilişkide teslimiyete geç, geçtim der bize. İki tane de bundan alalım. Bir tane de alayım. Evet arkadaşlar. Para hayatımdaki acı verici bir konuydu. Bak para. Burada da çıkmıştı. Şurada. Maddi ve manevi ferahlık için sizi sessizce terk etmiş. Hiçbir şey demeden, açıklama yapmadan terk etmiş demiştim ya arkadaşlar.
Şimdi aynısını bize e, yine e, devamını getirtti. Yine aynı konu üzerine de geldik. Para hayatımdaki acı verici bir konudur. Sıklıkla finansal olarak kullanılıp parayla tanımlandım. Bu kişiyi kullanmışlar arkadaşlar. Ailesi de kullanmış, etrafındaki arkadaşları, dostları da bu e, maddiyatından kaynaklı bu kişiyi kullandığını söyler. Beni kullandılar diye bir aklınızdaki kişi var. Sömürmüşler bunu resmen. Hesabımdaki para ve mali durumum her zaman etrafımdaki ve kadınlar için, arkadaşlarım için, ailem için çok önemliydi. Çok fazla para ödemek zorunda oluyorum, e, vermek zorunda oluyorum. Onun için samimi sevgiye olan güvenimi de kaybettim. Böyle bir şey var mı diyen bir aklınızdaki kişi var. Sizin kalbinizi çok kırmış. Sizi de bu kişiler gibi zannetmiş arkadaşlar. Maddiyatına, mali durumuna sizin de e, hayatında çok yer olduğunu söyler, düşünmüş ve e, siz aslında çok farklıymışsınız. Hiçbir anlamda maddiyat açısından bu kişiye yaklaşımda bulunmamışsınız. Sadece siz bu kişiyi sevmişsiniz. Sevdiğinizden kaynaklı bunun farkına varan, buna farkına vardıkça da kalbi kırılan, sizi üzmüş zamanında ve bunları farkına vardıkça da kendi kalbi kırılan bir aklımızdaki kişi var. Ve aranızda çok mesafe var. Yol mesafesi olabilir. Birbirimizle iletişim kurmanın şu anda çok kolay olmadığını biliyorum. Ve bu yüzden çok üzgünüm. Görüşememek seni üzüyor biliyorum. Beni de seni üzdüğü kadar beni de çok fazla üzüyor. Bunu da sen bilmeni isterim. Ama üzülme, ben her zaman senin yanındayım. Mesafeler var, yol mesafesi var, e, iletişim, iletişimsizliğiniz var. Bu, bu nedenle e, görüşmemek diyor, seni üzüyor biliyorum. Beni de seni üzdü, sen ne kadar üzülüyorsan ben de bir o kadar üzülüyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Her zaman senin yanındayım, üzülme diyor. Her zaman seni kalbimde taşıyorum diyen bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Son olarak da size ne söylemek istermiş bir konuşsun bakalım. Size ne demek istermiş? Hadi konuş bizimle aklımızdaki kişi. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor arkadaşlar. Çok mutsuzum diyor. Mutsuz olan bir aklınızdaki kişi var.
Seni aldatmadım, aldatmıyorum, aldatmam. Diyor ki seni aldatmıyorum, aldatmadım diyen bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Sizi hiç aldatmamış, aldatmamış, aldatmadım da diyor. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Seninle olmak için herkesle savaşırım. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Sensiz mutsuzum. Mutsuz, sizsiz mutsuz. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Ve seninle olmak için herkesle savaşırım diyen bir aklımızdaki kişi var. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen, beğen tuşuna basarsanız çok mutlu edersiniz. Ee, kanalıma üye değilseniz üye olup tümünü seçerek bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir kelime, bir harf, bir kart da çıksa arkadaşlar uyumlu olanları alıp uyumsuzları evrene teslim ederseniz sizin açınızdan, herkes açısından onlar ulaşması gereken yere ulaşırlar zaten. Ee, umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.